Herkese merhabalar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugün cumartesi bülteninden bahsedeceğim arkadaşlar. Yine hafta sonu bülten olduğu için bülten çok kalabalık, çok güzel. 8 tane de maç ayırdım. Güzel de oranlar ayırdım. Yine combo şeklinde maçları da değerlendireceğiz, oranları da yükselteceğiz. 8 tane güzel maç ayırdım. Umarım çok güzel bir hafta sonu geçiririz arkadaşlar. Hemen videoya geçeceğim. Bu arada siz de kanala abone değilseniz bana destek olmak için like ve yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen videoya geçiyorum. Video çok uzun olmasın, zamanını çalmak istemiyorum. İlk maçım arkadaşlar Championship'ten Cardiff City Ipswich Town maçı olacak arkadaşlar. İki takımın maçlarına bakalım. Maçtan beklenti düşük biraz. Karşılıklı golü var ve 2.5 üst beklentisi düşük ama ben tam tersi düşünüyorum. Çünkü Ipswich çok gol atıp çok gol yemeye başlıyor. Hafta içi yine Bristol City'yi kendi evinde zor yendi. Son dakikalarda attığı 2 gol yendi. 2-1 geriye düşmüştü. Hemen cevap verdi. İkinci gol attı. Daha sonra da 90. dakikada 3. gol atıp yine 3-2 kazanmayı bildi. Zaten son 3-6 maçını kazanıyor. Son 6 maçın hepsi üst. Şurada bir Plymouth maçı hariç. Plymouth'tan gol yemediler deplasmanda. Onun dışında evinde de dışarıda da oynasa 4-3'lük maçlık, 3-2'lik maçlık zor kazanıyor. Deplasmanda 4 tane attı Millwall'a. Bence bugün yine golü var zaten Ipswich'in, o kesin. İkinci golü de hatta büyük ölçüde var. Ama Cardiff City'de boş takım değil. Son 3 maçını kazanıyorlar zaten. Onlar da biraz formda. Huddersfield'i yendiler burada. Kendi sahasında oynadığı maçlara bakalım. En son Huddersfield'i yenmişti. Son kendi evinde oynadığı maçlarda 6 maçta gol yememiş. Yine 6 maçta gol atamamış. Ama gol atamadığı maçlarda yani büyük takımlara karşı Leicester City, Leeds United, Preston, bunlar zaten ligin iyi takımları. Onlara gol atamaması normal. Son haftalarda gol sıkıntısı çekiyor gibi görünüyor ama bunlara gol atamamış. Onun dışında Stoke City yendi. Huddersfield'i de yendi. Ipswich Town bu aralar biraz sıkıntılı. Gol yiyorlar. Gol sorunları var. Zaten gol problemi çekmiyorlar. Gol üretebiliyor ama bu aralar kazansa da gol yiyorlar. Bence Cardiff City'den bugün bir gol göreceğiz gibi geliyor. Ipswich Town da yine cevap verir. İlk tercihim karşılıklı gol var olacak. 1.63 yüksek de bir oranı var zaten. Bunu oynamanızı tavsiye ederim. Ben bunu sürpriz olarak KG var ve 2.5 üstte ikinci kuponumda, sürpriz kuponumda deneyeceğim. Ama ilk tercih karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. Yine de maçın 1-1 bitme ihtimali de var. O yüzden karşılıklı gol var oynayıp geçelim. Daha sonra dediğim gibi 1.95 çıkartıp ikinci, üçüncü kuponlarda oynayabiliriz. Geçelim diğer maçımız arkadaşlar. Almanya Bundesliga'dan Augsburg'un maçını aldım. Heidenheim'le oynayacaklar kendi evinde. Heidenheim ligin yeni flash takımı oldu. Şu anda ikisi de alt alta üst üste zaten. Augsburg 10. sırada, Heidenheim 11. sırada. İkisi de gol atıp gol yiyebiliyor. 39 gol atıp 41 gol yemiş. Augsburg evinde Bayern Münih'e de gol atmış bir takım zaten. Gol atabiliyor.
Heidenheim da yine deplasmanda da olsa sürekli golü düşünen bir ekip. Gol sıkıntısı çekmiyor. Ligin ilk başlarında full atak oynuyorlardı. Yenmeye çıkıyorlardı. Yani ilk başlarda ligin son çok puan kaybettiler. Daha sonra toparladılar. Zaten karşılıklı gol var beklentisi %84 çok yüksek. Ben de katılıyorum. Augsburg'un yani kendi evinde oynadığı maçlarda kesin golü var gibi diyebilirim. Zaten gol yemediği maç 0, gol atamadığı maç sayısı 1 arkadaşlar. Sadece bir takımın gol atamamış. O da Bayer Leverkusen. Yani Bayer Leverkusen'e gol atmak zaten çok zor. Bayern Münih bile gol atamadı. O yüzden Augsburg'un bugün golü var. Zaten attığı zaman 2'den aşağı da atmıyor. Bayern Münih'e 2 gol attı. Leipzig'e 2 gol attı. Freiburg'a yine 2-1 ile geçti en son. Eintracht Frankfurt'u yenmiş 2-1. Yani ligin başından beri gol atma sorunu yaşamıyor zaten. Gol sorunu yaşamıyor Augsburg. Çünkü sert futbol oynuyorlar. Kontra futbol oynuyorlar. Hızlı atağa çıkıyorlar. O yüzden gol bulacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Heidenheim da ligin ilk başlarında zaten çok golcü bir ekipti. Yani gol atmayı düşünüyordu. Burada bir Dortmund beraberliği var. 2-0 geriye düştüğü maçta Dortmund'da 2-2 berabere kaldı deplasmanda. Cesur futbol oynuyorlar. İçeride dışarıda gol atmayı düşünen bir takım. Aynı zamanda gol atmayı düşünürken çok bol korner de çıkartıyor. Dediğim gibi şuralarda deplasmanda da çok puan kaybetmişti ama son haftalarda yine toparladı. En azından beraberliğe kalmaya çalışıyor. 1-1'e getiriyor maçı. Puan almaya çalışıyor. Zaten bu buradan aldığı puanlarla zaten rahatladılar. Şu anda orta sıradalar. Yani Augsburg'a karşı gol atıp gol yiyeceklerini düşünüyorum. Augsburg'un kesin golü var. Heidenheim de karşılıklı gol karşılık vereceğini düşünüyorum. KG var oranı 1.45 arkadaşlar. Ben ilk önce KG var oynayacağım yine buna. Sonradan Augsburg'dan ikinci golü görebiliriz. Bunu yine 2.5 üstte destekleyip KG ve 2.5 üst oynayabiliriz. Bunun oranı da 1.65. İlk önce KG var oynayabiliriz. Daha sonra da 2.5 üst ve KG varı ikinci kuponda yine değerlendirebiliriz arkadaşlar. Geçelim diğer maçımız arkadaşlar. Premier Lig'den Crystal Palace Luton Town'u ağırlıyor kendi evinde. Luton Town çok tehlikeli bir takım. Nerede ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. 3 gol atıp 4 gol yiyor, 4 gol atıp 4 gol yiyor. Bir Newcastle deplasmanında 4-4'lük beraberliği vardı. Yani son sıradalar. Onlar da iyi futbol oynuyor. Gol atmaya çalışıyor ama gol atarken de çok gol yiyor arkadaşlar. 20 puanı var. Kurtulabilirler mi? Everton'ı belki altına alabilirler. Yine bir Nottingham Forest var. Ama Everton buradan kurtulacağını ben düşünüyorum. Çünkü bunların 10 puan eksi puan cezası var Everton'ın. Yani aslında hakkı buralardaydı. 31 puanda olmaları lazım. Kendini kurtaracağını düşünüyorum Everton'ı. Zaten şey bir takım, çok köklü bir takım. Belki Nottingham Forest'ı altına almaya çalışacaklar. Alabilirler belki. Onun dışında bugün yine kazanmaya çalışacak. Kazanmaya ihtiyacı var. Rakibin de 28 puanda. Onlar da direkt rakibi Luton Town olduğu için onlar da bugün kaybetmemeye çalışacaklar. Yani gol atmak zorunda. Zaten gol yerse direkt gol atmak zorunda kalacak. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst de aynı. %69 gol bekleniyor. Ben KG var değil de ilk önce üst oynama taraftarıyım. Çünkü kendi başına da Crystal Palace 3 tane gol atabilir. Zaten 4 maçın son 4 maçın 3 tanesinin 3 gol atmış kendi başına.
Direkt rakipleri Burnley'i 3-0 yenmiş mesela. Onlar da düşme potasında. Brentford'u 3-1 yenmiş. Sheffield United 3-2 yenmiş. Bugün yine Luton'a, üstüne gelecek Luton'a 3 tane gol atma potansiyeli var. Dediğim gibi zaten kendi başına Luton 4 tane de yiyebiliyor. 4 tane de atabiliyor. Yani sürekli açık oynayan bir takım. Brentford'dan da 3 gol yemiş mesela. 3 gol yeme potansiyeli var. O yüzden ilk önce 2.5 üst aldım. 2.5 üst oranı 1.56. Bunun yanına yine KG'yi de ekleyebiliriz. Bence Luton tam da gol atacaktır. Gol atamadığı maç sayısı az zaten. KG var da eklersek 1.79'a çıkartırız. Ama ilk tercihim benim 2.5 üst olacak arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Yine İngiltere Championship'teyiz. Norwich City kendi evinde Rotherham United'ı ağırlayacak. Rotherham artık düştü. Yani 19 puanda. Bir çabada sarf etmiyorlar. Çünkü hafta içi Coventry deplasmanından 5-0 mağlubiyetle döndüler. Oradan bir beklentileri kalmadı diyebilirim artık. Zaten son 3 deplasmanda fark yiyerek dönüyorlar. Bir Ipswich maçında kıpırdanır gibi oldu. Maçı 3-3'e getirdi. Son dakikada yine Ipswich'ten gol yiyip yine 4-3 mağlubiyetle döndü. Hafta içi dediğim gibi Coventry'den de 5 gol yediler. Yani Coventry'nin kazanacağını düşünüyordum da üst vermiştim zaten. Üst önermiştim. Ama ilk yarıdan 4 tane gol yediler. Yani hiçbir varlık gösteremediler. Ondan önceki maçta da kendi evinde Sheffield Wednesday'e karşı çok kötü oynayıp ikinci yarı yediği golle yine yenildi. Yani kendi evinde de olsa yine yeniliyor. Zaten son deplasmanda da 3 gol, 4 gol, 5 gol yiyor arkadaşlar. Ben bugün iyi rakiplerden 3-4 gol yiyor gördüğünüz gibi Ipswich, Leeds United, Coventry. Yani iyi oynayan rakiplerden biraz üst sıra takımlardan 3-4 gol yiyor arkadaşlar. Norwich City ne yapıyor kendi evinde ona bakalım. Onlar da son 5 maçını kazandı. Hafta içi Middlesbrough deplasmandan mağlubiyetle döndü. Aslında burada ben sürpriz olarak Norwich City kazanır öğrenmiştim. 2.60 oranı vardı. Öne de geçti maçı 17. dakikada. Daha sonra kırmızı kart gördü. Kırmızı kart gördükten sonra zaten Middlesbrough'a deplasman da biraz boy ölçüşemezsin. Middlesbrough 2 tane gol attı ilk yarı. Sonra da 3. golü de attı. Şimdi puan kaybına tahammülü yok Norwich'in. 55 puandalar. Hull City'yi yakalamaya çalışıyorlar. Hull City de 2 maçtır falan puan kaybediyor. Yani şansı var. Hull City biraz formsuzken bu 6. sırayı almak isteyecektir. Mutlaka kazanmak zorunda. Yani kötü rakibini bugün ben rahat geçeceğini düşünüyorum. En az 3 gol bekliyorum. En az Norwich City'den bugün 3 gol bekliyorum. Kendi evinde oynarsa zaten 3 tane atar. Şimdi Norwich City'nin oranı çok az. 1.12. Buna oynanmaz. İsterseniz siz 1 ve 1.5 üst bunu değerlendirebilirsiniz. Eğer oran yetiyorsa size ya da farklı sitelerde oynuyorsanız oran biraz yüksekse maç sonu 1 ve 1.5 üst deneyebilirsiniz. Maç sonu 1 ve 2.5 üstte de gidebilir. Dediğim gibi ben Norwich'ten 3 gol bekliyorum. Şimdi Norwich'in 2.5 üstü 2. Bu sürpriz oran olarak bunu değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ben ne aldım dersek ben ideal olarak maç sonunun ilk yarı 1 önereceğim. İlk yarıdan hızlı başlayıp Norwich'in en az 2 tane gol atıp ilk yarıdan ilk yarı 1 yapacağını düşünüyorum. Saçma salak bir gol yemezse ilk yarı 1 gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu ideal seçenek. İlk yarı 1 oynayabilirsiniz. Dediğim gibi sürpriz olarak da Norwich'in ev sahibi 2.5 üstü değerlendirebilirsiniz. Onun da oranı 2 idi arkadaşlar. Diğer maçım arkadaş yine Championship'ten Queen's Park Rangers Middlesbrough'u ağırlayacak. Yine aynı saatte başlıyor. Bunların karşıtı gol var 2.5 üst yüzdesi de 69 görünüyor. İki oranda aynı şekilde. Queen's Park Rangers'ın burada acil puanı ihtiyacı var diyebilirim. Birkaç puan alırsa kendini rahatlatır. Buralara çıkartır. Middlesbrough rahat da. Zaten şöyle başladı Middlesbrough. İlk 6-7 hafta puan alamadı. Yani galibiyet alamadı. Çok kötü başladı. Sonradan toparlandı. Üst sıralara kadar çıktı. Ama sonradan yine bir 2-3 maç kaybedip tekrar orta sıralara düştü. Ondan sonra da artık yani playoff şansının kalmadığını anlayınca rahata rahata geldiler. Rahata erdiler yani. Orta sırada kaldılar. Burada ligi bitirirler zaten. Queen's Park Rangers bugün puan almak isteyecek. Bu maçta korner de görünüyor. Hazır korner demişken maç günü korner baremleri açıldığı zaman Telegram grubunda arkadaşlar birkaç tane korner maçı bulup liste halinde paylaşıyorum. Korner kuponu da paylaşıyorum. Oraya da beklerim. Açıklama kısmında link var. Yine oradan aratıp gelebilirsiniz Telegram grubumuza. Zaten ücretsiz. Her gün maç paylaşmaya çalışıyorum. Oraya da beklerim. Bu maçın yine KG varına üstüne bakalım. Dediğim gibi karşılıklı gol var yüzdesi 69 görünüyor. İyi bir yüzde. Queen's Park Rangers son maçta zaten gol de atıyor. En son maçında da West Bromwich'le 2-2 berabere kaldı. İç sahada nasıl oynuyor ona bakalım. 4 maçta gol yememiş. 5 maçta gol atamamış. Ama onlar da ligin ilk haftalarındaydı şuralarda zaten. Son haftalarda minimum 2 gol atabiliyor aslında. Son 5 maçın 4'ünde 2 gol atmış. Millwall'ı 2-0'la geçmiş. Norwich City'ye 2-2. Rotherham'ı yenmiş 2-1. Son haftada West Bromwich'te 2-2 berabere kaldı. Yani acil puanı ihtiyacı var Queen's Park Rangers'ın. Queen's Park Rangers aslında Championship'in iyi takımı yani. Burada ligde kalmak isteyecektir, kalacaktır da. O yüzden Middlesbrough'u bugün yenebilecek gücü de var. Yani Middlesbrough da biraz rahattı zaten. Şuralarda puan kayıpları yaşadı. 3 gol, 3 gol, 3 gol yemiş. 3 maç üst üste. Yine kendisi de gol atabiliyor. Son maçlarda zaten yani ya yeniliyor, ya yeniyor, ya yeniliyor, ya yeniyor. Öyle bir berabere kalayım, maçı asılayım bir havası da yok yani. Rahat da dediğim gibi 2-1 yenilmiş. Leicester'ı 2-1 yeniyor. Yani Preston'a 2-1 yenilip Leicester City'yi 2-1 yeniyor. Stoke City'yi 2-0 yeniliyor mesela. Yani inişli çıkışlı bir grafik. Ben Queen's Park Rangers'tan gol alacağımızı düşünüyorum. Middlesbrough da yine Queen's Park Rangers'e gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var 1.58. Buna yine üstü de ekleyebiliriz diye düşünüyorum. 1.91'e çıkartabiliriz. Çünkü Queen's Park Rangers maçı bırakmıyor arkadaşlar. Şuraya baktığınızda son maçlarda 90. dakikada da olsa gol atıyor. Son dakikalarda çok gol atıyor. Yani maçtan kopmayıp ikinci golü atmaya çalışıyor. O yüzden ikinci gol Queen's Park Rangers'tan da gelebilir. Maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol var da birleştirip deneyebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim buradan Fransa'ya arkadaşlar. Lorient kendi evinde Olympique Lyon'u ağırlayacak. Lyon kurtardı gibi. Bir aralar buralarda çok kötü dolanıyordu. Çok kötü performans sergileyip bir aralar düşme potasındaydı ama birkaç maç üst üste kazanıp zaten orta sıralara kadar çıktı. Ama son hafta yine kaybettiler. Hala kurtulmuş değiller. Yani bir puan kaybında yine aşağıya düşerler. O yüzden işini hala sıkı tutmak zorunda. Karşılıklı gol var %56, 2.5 üst %61 görünüyor burada. Aslında 2.5 üst değil de bence karşılıklı gol var oynamak daha mantıklı gibi geliyor bana.
Çünkü direkt rakibi bunu altında tutarsa biraz daha rahat eder diye düşünüyorum. Son haftalarda Lorient formda gol atabiliyor. Sadece Nantes'e gol atamamış. Son 5 maçın 4'ünü kazanmış arkadaşlar. İç sahada ne yapıyor ona bakalım. İç sahada gol yemediği maç sayısı 2. Gol atamadığı maç sayısı yine 3. Kimlere gol atamamış? Montpellier'e gol atamamış. Lens'e gol atamamış burada. Lens'e gol atamamış zaten normal. Lens'e gol atmak çok zor. Bir de Nantes'e gol atamamış son hafta. Onun dışında yani attığının bir fazlasını yiyor. Attığının bir fazlasını yiyor. 3-3'lük Le Havre maçı var. Bir Reims'ten gol yememiş burada. O da enteresan. Reims iyi takım. Ondan gol yiyebilirdi. Ama bugün puana ihtiyacı olan Lyon'un ben gol atacağını düşünüyorum. Burada Lens'e gol atamadılar. 3-0 mağlubiyet oldular ama onlar da şuradaki 4 maç üst üste kazanıp zaten biraz rahatladılar. Bence bugün yine Lorient'e gol atacaktır diye düşünüyorum. Son 4 maçta deplasmanda gol atabiliyor. Kaç maçta gol atamamış mesela? Gol yemediği maç sayısı 3, gol atamadığı maç sayısı 4. Ama ligin ilk haftalarındaydı zaten dediğim gibi. Kötü oynamışlardı ilk haftalarda. Sonra toparladılar. Kendi aralarındaki maçlara da baktım ben. 10 maçın 8'i zaten KG var olarak bitmiş. Yani Lyon'un bir birlik işine de gelir aslında. Bence KG var oynanabilir mi maç? KG var oranı 1.56 arkadaşlar. Güzel de bir oranı var. Hani üst eklemek sizin tercihiniz olsun. İsterseniz üstü de ekleyin ama ben eklemeyi düşünmüyorum. Hatta ikinci, üçüncü kuponlarıma yazarım yani Lyon. Öyle direkt banko ideal kuponlara yazmam. Aklınıza yatarsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yine Fransa'dan Lens Brest maçı da var. Saat 23'te başlıyor bu da. Burada mesela KG var %49, 2.5 üst %44. Brest bu sene çok iyi formda, çok iyi oynuyorlar. Aslında geçen sene iyi oynuyorlardı ama geçen sene buralarda tamamladılar. Çok uzun bir süre düşme hattında gezindiler ama o haldeyken bile güzel futbol oynuyorlardı. Bu sene üstüne koydular. Uzun bir süre ikinci sıradaydı. Hatta şampiyonluk kovalıyorlardı ama Paris Saint-Germain ele aldı tabii olayı. Burada ikinci olmaya çalışacaklar. Arkadan Monaco geliyor. Onları sıkıştırıyor ama en azından ikinci olmaya çalışacaklar. Lens de lige kötü başlamıştı bir ara. Buralardaydı. Sonra yine formunu tutup 6. sıraya kadar çıktı. Onlar da Nice'i geçmeye çalışıyorlar. Bugün Nice sürpriz bir mağlubiyet aldı. Bugün onlar da kazanmak isteyecekler arkadaşlar. İki takım da çok formda. İki takım da iyi oynuyor. Bence Lens'in bugün Brest'e golü var. Brest o kadar çok gol yemeyen bir takım yani. Çok gol yemeyi sevmeyen bir takım ama bence Lens'ten bugün gol yiyecekler. Ve son deplasmanda da zaten gol de atabiliyorlar. Onlar da Lens'e gol atacak diye düşünüyorum. Lens de çok gol yiyen bir ekip değil ama Brest gol atacak diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var oranı bayağı yüksek. 1.71. Karşılıklı gol var önereceğim bunu arkadaşlar. 1.71'den karşılıklı gol var oynayabilirsiniz. Kendi aralarındaki maçları da bir göstereyim size. İçeride dışarıda oynanan maçta karşılıklı gol var bitiyor. Yine burada oynanan maçın son 5 maçın 4'ü karşılıklı gol var bitmiş. Biraz daha inelim derine. Son maçları gördüğünüz gibi KG var ve 2.5 üst rahat geliyor aslında. İkisi de birbirine denk takım. Biri gol atarsa diğeri direkt baskı kurup karşılıklı Verecektir diye düşünüyorum. 1.71 yani Fransa Ligi için güzel bir oran. Ve çünkü Fransa Ligi'nin öyle çok kısır geçmedi. Karşılıklı gol varlar çok çıkar. Güzel bir oran. 1.71 değerlendirilir bence. Ben risk ona ekledim bunu. Videonun sonunda anlatacağım arkadaşlar. Geçelim son maçımıza arkadaşlar. Saat 23'te başlıyor yine. Hollanda Eredivisie'den Waalwijk Vitesse maçını aldım. Waalwijk evinde Vitesse'yi alacak. Vitesse'yi her hafta anlatıyorum zaten. Her hafta maçını veriyorum. Zaten çoğu maçını da tutturduk, aldık. Geçen seneden beri veriyorum. Hatta ondan önceki seneden beri. Son 2-3 senedir çok kötü oynuyorlar bu takım. Yine düşme potasında yine sıkıntı yaşıyorlar. Yani inşallah kurtulurlar. Çünkü Vitesse köklü bir takım aslında. Çok köklü bir takım. Yani ben Vitesse'nin şu playoff hattından aşağıya düştüğünü çok nadir hatırlıyorum. Son 20 senedir ben iddaa oynarım. Şuradan aşağıya düştüğünü nadir hatırlıyorum yani. Çok iyi bir takımdır ama gençlere yöneldiler artık. Küçülmeye gittiler. O yüzden çok sıkıntı çekiyorlar. Geçen sene çok sürpriz oranlardan aldık. Bu sene de yine aldık. Şu an direkt rakibi. 1-2 haftada biraz toparlandı. Son haftada kazandıydı maçı. Kazanmıştı. Bugün de Waalwijk'i yenmek isteyecektir. KG var %54. 2.5 üst %67. Ben de düşünüyorum maçın 2.5 üstte falan gideceğini. Çünkü Vitesse kazansa da gol yiyecektir. Mutlaka gol yer. Gol yemediği maç neredeyse yok. Gol yemediği maç sayısına bakalım. 24 maçta 3 maç gol yememiş. Yani onlar da belki ilk haftalardadır. Utrecht'ten yememiş mesela. Son 7-8 hafta önce. Bir de Heracles'ten kendi evinde gol yememiş o. Yani başka gol yemediği maç yok. Gol atamadığı maç sayısı fazla. Deplasmanda oynadığı maçlarda bakalım. Gol yemediği maç yok. Gol atamadığı maç 6. Yani gol yemediği maç yok. Kimle oynarsa oynasın. Go Ahead Eagles'tan 5-7 mesela. Fortuna Sittard'dan 3-7. Almere'den 5-7. Bir de sert oynayan bir takım. Sinirli oynayan bir takım. Gençlerle oynadıkları için en ufak bir pozisyonda kırmızı kart da görebiliyorlar. Bunu hep söylüyorum. Kırmızı kart gördükleri zaman zaten maç 5 oluyor, 3 oluyor. Handikapa gidiyor artık. Fark yiyorlar. Bugün Waalwijk'la oynayacaklar. Waalwijk da çok iyi bir takım değil zaten, direkt rakibi. Onlar da gol atamıyor gibi görünüyor ama Vitesse'ye gol atacaklarını düşünüyorum. Kendi evinde oynadıkları maçlara bakalım, gol atabiliyorlar mı? Kaç maç atamamışlar onları da göstereyim. Gol yemediği maç 2, gol atamadığı maçta 3. Yine karşılıklı gol var ideal bir tercih olacak. Karşılıklı gol var oranı 1.48, düşük gibi görünüyor ama Hollanda Ligi için güzel bir oran bence. Bu değerlendirilebilir 1.48. Yine maçın 1-1 bitmemesi gerekiyor. 1-1 Vitesse'nin hiç işine yaramaz. O yüzden saldıracaktır. Buna da üstü de ekleyip karşılıklı gol var ve 2.5 üst de ikinci kuponda, üçüncü kuponda artık bütçenize göre, kuponlarınıza göre bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tahminler bunlardı. Yine 3 tane kupon önerim olacak. İsterseniz onları da size aktarayım. Aklınıza zaten kuponları değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. İlk kuponum bu, en güvendiğim kupon aslında. Oranları güzel. En güvendiğim iki maçı yazmak istedim. Cardiff City, Ipswich Town karşılıklı gol var. Crystal Palace, Luton Town 2.5 üst aldım arkadaşlar. İkisinin oranı 2.56 yapıyor. Aklına yatanlar bunu en güvendiğim, en ideal kupon bu olarak söyleyebilirim. Değerlendirebilir. İkinci kuponum biraz daha ideal bir kupon. Augsburg Heidenheim maçı karşılıklı gol var. Queens Park Rangers Middlesbrough maçını karşılıklı gol var aldım. Bir de Waalwijk Vitesse maçını yine KG var olarak ekledim arkadaşlar. 3.37'de bunun oranı yapıyor. Aklına yatanlar yine bunu değerlendirmek isteyenler, şansıma ortak olmak isteyenler bu şekilde değerlendirebilir.
Bir de riskli bir kupon yaptım biraz daha yüksek oranlardan. Crystal Palace Luton Town'a 2.5 üst ve karşılıklı gol var olarak ekledim. White Park Rangers Middlesbrough maçına AG var almıştık zaten. Buna üstü de ekledim. 1.91'de bunun oranı var. Lens Brest maçını da yine KG var olarak ekledim arkadaşlar. Bunun oranı da 5.85'lik bir güzel bir kupon. Güzel bir oranı var bunun da. Bunu da yine oynamak isteyenler değerlendirebilir. Bir de bonus olarak bir tane tekli bir maçım var. Blackburn Rovers Plymouth maçını 2'den 0 olarak bu hafta bir denemek istiyorum. Plymouth'un ilk yarı 1-0 öne geçip ikinci yarıda Blackburn Rovers'ın maçı 1-1'e getirip 1-1'de kalacağını düşünüyorum. Aklına yatanlar yine bunu bu 14-25'te böyle bir ufak bir deneme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Tüm tahminlerimi, kuponlarımı paylaştım. Umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Umarım kuponlarınız hepsi tutar. Hepinize bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.